Süper Lig'de iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu sona erdi ve takımlarımızın kazandığı gelirler belli oldu. Şampiyonluk için sadece iki milyon euro verilen güzide ligimizde hangi takım ne kadar para kazandı yabancı liglerle de kıyaslayarak masaya yatıracağız bugün. Siz beğeni butonuna bastıysanız enteresan bir formatta anlatacağım. İlk olarak enteresan format dememin nedenini açıklayayım. Ben Süper Lig gelirlerini ve diğer ülkelerin gelirlerini anlatırken bir yandan da Süper Lig'de en alttan en yukarıya doğru takımlarımız geçen sezon ne kadar gelir elde etti bunları anlatacağım. Dolayısıyla son sıradaki Adana Demirspor'la birlikte başlayalım. Adana Demirspor bu sezon sadece üç galibiyet ve beş beraberlik aldığı için kazancı yüz otuz bir virgül dokuz milyon lira oldu. Hatayspor ise altı galibiyet ve sekiz beraberlikle yüz altmış bir virgül altı milyon T L ödül parasında kaldı. Merak etmeyin, bunların hepsini daha anlaşılır olması için en son euroya çeviriyor olacağım. Ama bu paralar nasıl hesaplandı önce onu anlatmam gerek. İlk olarak katılan her takıma doksan beş virgül altı milyon lira fix olarak yatıyor. Bu da tüm havuzun yüzde otuz yedisine tekabül ediyor. Süper Lig'de ilginçtir, Avrupa'daki puan başı ödemeye karşılık farklı bir sistem var. Galibiyeti altı virgül altı milyon lira verilen ligimizde beraberliğe bunun yarısı olan üç virgül üç milyon lira veriliyor. Bu da aslında zayıf takımların beraberliğe yatmasını daha fazla arttıran bir durum bence. Örneğin UEFA turnuvalarında lig aşamalarında puan başına ödül verildiği için beraberlik halinde iki takıma toplam maç ödülünün üçte biri verilirken bir bölü üçlük kalan kısım ödenmiyor. Bu ayrılan kısım ise lig aşaması bittikten sonra en çok galibiyet alan takımlara gidiyor. Yani UEFA galibiyet almayı teşvik ediyor ekonomik olarak. Ama bizde ise T F F bununla sonradan uğraşmamak için direkt beraberliğe yarısını verip geçiyor. Peki detaya inmeden diğer düşen takımlarımızın ne kadar kazandığına bakalım. Sivasspor dokuz galibiyet ve sekiz beraberlikle toplamda yüz seksen bir virgül dört milyon lira ödül kazanırken Bodrumspor dokuz galibiyet ve on beraberlikle yüz seksen sekiz milyon lira ödül kazandı. Tabi burada hep galibiyet beraberlik üzerinden gittim ama bizim ligimizin tek gelir yolu galibiyet ya da beraberlik değil. Büyük takımlara daha fazla gelir sağlamak için uygulanan bir metot var ki bence çok mantıklı değil. Tüm gelirin yüzde yaklaşık olarak on biri şampiyonluk sayılarına göre dağıtılıyor. Örneğin bu sezona başlarken Galatasaray yirmi dört kat, Fenerbahçe on dokuz kat, Beşiktaş on altı kat, Trabzonspor yedi kat ve Başakşehir de buradan bir kat pay alabildi. Şampiyonluk başına gelir yedi virgül doksan dört milyon lira olduğu için bu takımlarımız sırasıyla yüz doksan buçuk, yüz elli virgül sekiz, yüz yirmi yedi, elli beş buçuk ve yedi nokta dokuz milyon liralık bonuslarla sezona başlamış oldu. Burada işin sürprizi ise iki bin on yılında şampiyon olan Bursaspor üçüncü ligde olmasına rağmen onlar da bir prim aldı. Ancak onların aldığı prim ise beş milyon dokuz yüz elli bin liraydı. Yani normalden birazcık daha düşüktü. Burada dediğim gibi şampiyonluk sayısına göre bir ödül vermek bence mantıklı değil. Çünkü elli altmış yıl önce kazanılan şampiyonlukların şu anda bir etkisi yok. Örneğin burada Bursaspor'da gördüğümüz gibi on beş yıl önce kazanılan şampiyonluk ve şu an üçüncü ligde olan bir takım ve Süper Lig yayın havuzundan gelir elde edilmesi birazcık abes oluyor. Burada özellikle reytingi evet şampiyon olan takımlar getiriyor. O yüzden daha fazla kazanmaları gerekiyor. Buna katılırım ancak birazdan Avrupa'daki diğer liglerde nasıl gelir verildiğine bakıyor olacağız ve açıkçası onların kullandığı metotlar bence daha iyi. Geçelim ligimizin on birinci, on ikinci, on dördüncü ve on beşincilerinin ne kadar kazandığına. on beşinci Antalyaspor iki yüz bir virgül iki milyon, Gaziantep, Alanyaspor ve Konyaspor ise iki yüz dört buçuk milyon lira kazandı. Burada neden on üçü atladım diye merak ediyor olabilirsiniz. Çünkü ilginçtir ki on bir ve on ikinci sıradaki takımlarımız daha az kazanmış on üçüncüden. Bunun nedenine tabii ki geliyor olacağım ama ilk altı sırada bitiren takımlara da bir ekstra gelir var. Neden sadece ilk altı olduğunu bilmiyorum çünkü ilk beşteki takımlar ya da ilk dörtteki takımlar Avrupa'ya gidiyor ve altıncı niye buradan bir şey kazanıyor onu anlamış değilim. Herhalde altıncı da ucundan <laughs> kaçırdı Avrupa'ya ve canınız sağ olsun diye bir para veriyorlar.
Akıyor bu akşam.
Buradaki dağılıma göre altıncı sıra dokuz virgül yedi milyon lira, beşinci sıra on dokuz virgül iki milyon lira, dördüncü sıra otuz sekiz milyon, üçüncü sıra elli altı, ikinci sıra yetmiş altı ve birinci sırada doksan dört virgül dokuz milyon lira alıyordu. Yani orada burada gördüğünüz Süper Lig şampiyonu sadece iki milyon lira, yani doksan beş milyon T L kazanıyor haberlerinin kaynağı da bu. Yani şampiyonluk primi sadece doksan beş milyon lira. Ancak tüm rakamları toplayınca tabii ki Galatasaray'ın kazandığı parayı çok daha yukarıda bulacağız. dokuz, on ve on üçüncü sıradaki takımların ne kadar kazandığına geçerken hala abone olmayanları gelecek futbol ekonomisi videoları için kanala davet ediyorum. on üçüncü Kayserispor'la dokuzuncu Rizespor iki yüz yedi virgül sekiz milyon lira kazanırken onuncu Kasımpaşa'da iki yüz on dört virgül dört milyon lira kazandı. Burada bu kadar farklı sıraların aynı parada olmasının sebebi başta söylediğim beraberliğe verilen ödül. Kayserispor burada önündeki rakiplerinden daha az galibiyet almasına rağmen daha çok berabere kalarak daha fazla para kazanmış. Tam da bu yüzden beraberlik priminin üç puanlı sistemde galibiyetin yarısı olması gerçekten saçma oluyor. Peki bizdeki gelirlerin ne kadar düşük olduğunu görüyorsunuz. Biraz önce bahsettiğim iki yüz milyon liralar artık euro kuruna vurduğunuz zaman beş milyon ediyor sadece. Diğer liglerde, bizim rakip olmaya çalıştığımız liglerde neler var, nasıl bir dağılım var ona bakalım isterseniz. La Liga'da toplam yayın havuzu bir nokta üç milyar euro ve bu bir nokta üç milyar euronun yüzde ellisi direkt olarak takımlara eşit bir şekilde dağıtılıyor. Yani takım başı ortalama otuz dört milyon euro kasaya koyarak başlıyorlar ki bu zaten bizim <laughs> şampiyonumuzu çoktan geçti bile. Diğer yüzde yirmi beş son beş sezondaki üyelikler ve ortalama gişe hasılatlarını ifade eden sosyal bir uygulamaya göre dağıtılıyor. Yani bir nevi takımların son beş yıldaki büyüklüklerine bakarak La Liga orada bir dağılım yapıyor. Yani Barcelona'nın, Real Madrid'in, Atletico'nun daha fazla kazanması için yapılan bir şey. Bizdeki şampiyonluk sisteminin daha iyisi işte bu. Geri kalan ise lig sıralamasına göre veriliyor. Ekranda gördüğünüz şampiyon elli sekiz nokta dört milyon euro alırken son sırada bitiren takım sadece dokuz yüz bin euro alıyor ve bunu yüzdelere bölecek şekilde paylaştırmışlar. Dolayısıyla burada Barcelona'nın elli sekiz nokta dört milyon euroyu kasasına koyduğu, artı otuz dört milyon euro yaklaşık katılımdan aldığı ve diğer gelirlerle birlikte nerelere gittiğini zaten birazdan hesaplıyor olacağız. Bizim ligimizin beşinci, altıncısı ve sekizincisi ne kadar kazandı peki ona bakalım. Göztepe iki yüz on yedi virgül yedi milyon lirayı kasaya koyarken buradan itibaren şampiyonluk primli ve ilk altı ödüllü takımlarımız başlıyor. Eyüp altıncı sırada bitirdiği için iki yüz otuz virgül yedi milyon lirayı kasasına koydu. beşinci Başakşehir ise şampiyonluk primi artı ilk altı bonusuyla toplamda iki yüz kırk sekiz virgül bir milyon T L kazanmış. Premier Lig'de ise iki virgül dokuz milyar pound, yani yaklaşık üç nokta dört milyar euro total dağıtılan para ve burada yüz üç milyon euro eşit olarak dağıtılıyor ki bu bütün gelirlerin yüzde altmış yedisine tekabül ediyor. Yani adamlar lig seviyesini yukarıda tutmak için bütün takımlara yüz milyon euro vererek başlatıyor. Bizde o para yüz milyon lira bile değil. Aradaki kat farkını iyice bir anlayın <laughs> istiyorum açıkçası. Geri kalan yüzde on iki facility fee denen, yani ülke içinde canlı yayına maç sayısıyla orantılı bir şekilde dağıtılıyor. yüzde yirmi bir ise sezon sonunda lig sıralamasına göre veriliyor. Burada Atletik'in oluşturduğu bu seneki tahmini gelir dağılımı tablosu ekranda gördüğünüz gibi Liverpool'un yaklaşık yüz seksen bir milyon pound, bunun altını çizeyim, pound olarak kazanması bekleniyor. Son sıradaki takım Southampton ise yüz on milyon pound, yani yaklaşık yüz yirmi milyon euroyu kasasına koyacak. Bizde ise yedinci bitiren takım ve dördüncü en fazla şampiyonlukta olan takım Trabzonspor ligimizde en çok kazanan beşinci takımdı. Şampiyonluk primlerinin etkisi çok büyük olduğu için burada toplamda iki yüz yetmiş altı buçuk milyon lira Trabzon kasasına koymuş oldu. Serie A'da ise bir buçuk milyar euroluk gelir hem sponsor hem yayın gelirlerini kapsıyor ve bu toplam bir şekilde dağıtılıyor. Yine gelirin yarısı eşit bir şekilde tüm takımlara dağıtılırken yüzde on beş bu sezon, yüzde on beş de tarihi başarıları kapsıyor. Yani tarih derken de son beş yıl ve genel tarihi Serie A başarılarını kapsayacak şekilde ayarlamışlar. yüzde yirmi ise popülarite, yani popülaritede medyadaki taraftar kitlesi, stadyumdaki taraftar sayısı ve genç oyuncu sürelerini de buraya dahil ediyorlar. Buna göre ekranda gördüğünüz tablo şu şekilde. Takım başına otuz yedi buçuk milyon euro fix bir şekilde dağıtılırken bu katılım parası olacak şekilde sıralamada da şampiyon otuz iki nokta altı milyon euro prim aldığını görüyorsunuz. Bunun dışında dediğim tarihi başarılar, popülarite gibi şeyler de ekstra dahil ediliyor. Ona göre tahmini bir gelir hesaplıyor olacağız Napoli için. Peki buradaki lig üçüncüsünün yirmi üç milyon euro sadece ligden aldığını düşündüğümüzde bizim üçüncümüz ne kadar kazandı derseniz Samsunspor sadece üç yüz bir milyon T L kazanabildi ligden. O yüzden Samsun'da hızlıca geçiyorum ve Bundesliga'ya bakmak istiyorum. Bundesliga'da bir nokta iki milyar doların yüzde otuzu eşit bir şekilde, yani yirmi bir virgül altı milyon dolar katılım parası şeklinde dağıtılıyor. Gerisi ise ekranda gördüğünüz gibi milyon dolar bazında verilmiş. Yani euroya çevirdiğimizde yaklaşık on sekiz virgül otuz altı milyon euroluk bir katılım parası var ki bu Şampiyonlar Ligi'ne katılım parasıyla çok yakın. Ona da bakacağız tabii ki. Şampiyon ise yetmiş iki milyon euro gibi bir para kazanıyor. Dolayısıyla şu anda bu dört büyük ligde baktığımızda genel olarak gördüğümüz bütün liglerde bir katılım parası var. Tıpkı bizde olduğu gibi. Ancak bizdekine göre çok daha yüksek yüzdelerle veriyorlar bunu. Genelde yüzde elli ve üzerini direkt katılım parası olarak ligdeki bütün takımlara veriyorlar. Bizde yüzde otuz yedi olduğunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Gerisi puandan ziyade sıralamaya göre dağıtılıyor. Yani bizde puana göre olmasının sebebi sanıyorum daha kısa vadeli aylık olarak kulüplere ödeme yapılabilmesi için. Ancak sıralamaya göre yapmak daha mantıklı değil mi? Yani sonuçta ligdeki sıralamanız önemli. Puan ne kadar kazandınız ya da kaç galibiyet kaç beraberlik aldınız, bence buna bakılması birazcık saçma. Ayrıca bizde verilen şampiyonluk primi gibi bir şey yerine, yani altmış yıl önceki şampiyonluklara göre bir para verilmesinden ziyade son beş yıl ya da genel popülarite gibi kavramlara bakılması daha mantıklı olacaktır. Benim burada genel önerim, daha önce Bundesliga'da kullanılan bir sistem vardı. Son beş yıllık sıralamaların ortalamasını alarak ona göre bir şey çıkarıyorlardı mesela. O daha mantıklı yani. Ve bizdeki dördüncü Beşiktaş'ta en çok kazanan üçüncü takım oldu. dört yüz dokuz virgül bir milyon lira kazanarak. Buradan da Konferans Ligi ve Avrupa Ligi gelirlerine geçelim.
Avrupa Ligi'ne toplam altı yüz milyon euro, Konferans Ligi'ne toplam yaklaşık üç yüz milyon euroluk bir gelir parası dağıtılıyor. Burada Avrupa Ligi'nde toplam beş yüz altmış dört milyon euro ekranda gördüğünüz şekilde yüzdelerle dağıtılırken Konferans Ligi'nde ise toplamda üç yüz dediğim yaklaşık iki yüz seksen beş milyon euro yine ekrandaki gibi dağıtılıyor. Burada eşit dağılan bir katılım parası var. Sonrasında performansa bağlı sabit ödüller var ki ilerledikçe kazandığınız paralar bunlar. Onun haricinde bir değer payı var. Değer payı dediği de hem kulüplerin genel büyüklüklerine bakılıyor hem son beş yıldaki on yıldaki sıralamalarına bakılıyor. Katılım paraları sırasıyla Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde dört virgül otuz bir milyon euroya üç virgül on yedi milyon euro. Yani elemeler hariç sadece Avrupa Ligi'ne katılarak Süper Lig'de sonuncu olarak kazanacağınızdan daha fazla para kazanabiliyorsunuz. Galibiyet başına Avrupa Ligi'nde sıfır virgül kırk beş milyon euro, Konferans Ligi'nde sıfır virgül dört milyon euro veriliyor. Tabii Konferans Ligi'nde lig aşamasında altı maç, Avrupa Ligi'nde sekiz maç olduğunu hatırlatmam gerekiyor. Yani Avrupa Ligi'nde daha fazla para kazanabiliyorsunuz. Bunları T L cinsine çevirdiğiniz zaman yirmi bir milyon liraya on sekiz milyon lira gibi bir para çıkıyor ki bu da bizdeki galibiyet priminin üç üç buçuk katına geliyor. Şampiyonlar Ligi'ne geçmeden bizim ikincimiz Fenerbahçe'nin de ne kadar kazandığını söyleyeyim. beş yüz on üç virgül sekiz milyon lira kazanabildi Fenerbahçe sadece. Ancak bu sayıyı beş ile çarpın ve euroya çevirin. iki nokta dört milyar euro Şampiyonlar Ligi'ndeki tüm havuz. Burada eşit dağılım parası sadece altı yüz yetmiş milyon euro iken performansa bağlı dokuz yüz on dört milyon euro veriliyor ve değer payından da sekiz yüz elli üç milyon euro veriliyor. Katılım için on sekiz virgül altmış iki milyon euro direkt kasaya girerken galibiyet Şampiyonlar Ligi'nde iki virgül bir milyon euro. Dolayısıyla sadece Şampiyonlar Ligi'ne katılarak Süper Lig'de kazanabileceğiniz tüm maçları kazanarak kazanabileceğiniz toplam gelirden daha fazlasını kazanabiliyorsunuz. Peki böyle dedim ama Galatasaray Lig'de ne kadar kazandı artık onu söylemenin vakti geldi. Galatasaray beş yüz doksan beş buçuk milyon lirayla burada ligde en çok para kazanan takımımız oldu. Ancak bunun döviz karşılığı birazcık karmaşık. Önce onu açıklamam gerekiyor. yüz seksen iki milyon dolara yapılan yeni yayın ihalesinde anlaşmanın yarısı sabit kurdan, yani bir dolar otuz bir virgül üç lira olacak şekilde yapıldı. Yarısı ise güncel kurdan yapıldı. Burada sezon ortalamasını Anadolu Ajansı almış ve sezon ortalamasını otuz dört virgül yirmi sekiz lira bulmuş. Dolayısıyla buradaki yüz seksen iki milyon doların yüz kırk virgül altı milyon doları dağıtılırken geri kalan yüzde on sekiz virgül dörtlük kısmı T F F ve alt liglere ayrıldı. Bu yüz kırk virgül altı milyon doların da bir kısmı otuz dört liradan, bir kısmı otuz bir liradan Türk lirasına çevrilerek dağıtıldı. Onu da aşağı yukarı bizim bildiğimiz futbol para cinsine, yani euroya çevirdiğimiz zaman yüz yirmi milyon euro gibi bir para harcandığını, dağıtıldığını söyleyebilirim. Ekranda da tüm takımlarımızın euro cinsinden kazancını görüyorsunuz. En az kazanan takım Adana Demirspor sadece üç üç buçuk milyon civarı gelir elde ederken şampiyonumuz Galatasaray sadece on dört buçuk milyon euro Süper Lig'den kazanmış oldu. Peki diğer liglere baktığımızda neler var ondan bahsedeyim isterseniz. Premier Lig şampiyonu Liverpool yaklaşık iki yüz on milyon euroyu kasasına koyarken La Liga şampiyonu Barcelona yaklaşık yüz elli milyon euro kazandı. Şampiyonlar Ligi'nin şampiyonu Paris Saint-Germain sadece Şampiyonlar Ligi'nden yüz kırk sekiz milyon euro aldı.
Bundesliga şampiyonu Bayern ise Bundesliga'dan yaklaşık yüz bir milyon kazandı. Serie A şampiyonu Napoli katılım artı şampiyonlukta yetmiş milyon kazandı. Bunu hesaplamıştık. Popülarite ve tarihiyle yaklaşık olarak yüz diyelim biz ama tam olarak bilinmiyor. Avrupa Ligi'ni kazanan Tottenham kırk beş, Konferans Ligi'ni kazanan Chelsea ise yirmi iki milyon euroyu sadece bu turnuvalardan kasasına koydu. Süper Lig'de ise Galatasaray dediğim gibi şampiyonumuz on dört buçuk milyon euro kazanabildi sadece. Yani evet, Konferans Ligi'ni kazandığınızda bile Süper Lig'de kazandığınızdan daha fazlasını kazanma şansınız var. Ha diyeceksiniz ki Konferans Ligi şampiyonu Şampiyonlar Ligi'ne gitmiyor kardeşim. Bizim ligimizin şampiyonu Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan gidiyor. Dolayısıyla oradan on sekiz milyon daha alıyor. Evet ama bu her zaman geçerli de değil. Çünkü ülke puanındaki sıralamamıza göre bazen şampiyonumuzu doğrudan gönderemiyoruz ki geçen yıl gönderemedik mesela. Ama bu sene Galatasaray doğrudan giderek çok büyük bir gelir elde edecek. O gelirin de ne kadar olduğunu burada detaylı olarak bu yeni lig sistemine geçildiğinde yeni ödül dağılımını en detaylı şekilde anlatmıştım. Temsilcilerimizin Avrupa'da bu sezon ne kadar kazanabileceğini hesap edebilirsiniz.